Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Kanalımın ilk içerik videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün size ilk göstereceğim şey kadrom olacak tabii ki de. Kadromu size göstereyim. Kendimden bahsedecek olursam, yani bu YouTube'a girme hikayem nereden başladı diye soracak olursanız. Ben uzun süredir zaten mobil ilk çıktıktan beri, yani PES'in mobile ilk geldiğinden beri oynayan birisiyim. Yani işimden ayrı kalan zamanlarda PES oynuyorum. Yani bunu da artık biraz daha düzenli hale getirip neden ben de içerik üretmeye başlamayayım diye kendime bir sordum. Ve ondan sonra dedim ki ben de artık bu mecraya dahil olmak istiyorum. Yani olayım artık. Onun haricinde çok klasman kasan, çok şey yapan birisi değilim. Zaten en fazla 200 bine falan çıkmışımdır. O da 3-5 maç oynayıp çıkmışımdır. Yani öyle çok kasan bir insan değilim. Çünkü çok oynamaya vakit bulamıyorum işimin yoğun olduğu için. İşim merak edenler için de motokuryelik yapıyorum. Ben bu YouTube'a girme sebebim güzel arkadaşlıklar, dostluklar edinmek olacak. İlk önceliğim bu. Ondan sonra belli bir kitle oluşturabilirsem, beni severseniz, bir yerlere gelebilirsek. Yani amacım bu kanal hep eli açık bir kanal olacak yani. Hep size bir hediyeler, çekilişler, güzel içerikler çıkarabileceğim bir kanal olacak burası. Yani bu kanal sizin için, daha doğrusu benim için değil. Ben elimden geldiğince bana verilen desteğin arkasında kalmam yani. Benim amacım bu kanalda. İnşallah bu başlangıç videomuz, şu anda şeyimiz yok, kameramız, facecam'imiz yok. İlerleyen tarihlerde eğer beni severseniz, izlerseniz, beğenirseniz, bir etkileşimimiz olursa, abone sayılarımız artmaya başlarsa, maddi olarak da ufak bir destek alabilirsem buradan gelişmeyi düşünüyorum. Ben gelişirsem beni geliştirenlerle hiçbir zaman ben arkamda bırakmam yani her zaman Elimden geldiğinden daha fazla yardım ederim. Gerekirse ben hiç cebime karnımı doyuracak çorbamı yiyeceğim şekilde buradan bir şekilde kazanırım. Geri kalan her şeyi takipçilerime, beni seven kişilere hediye armağan etmek isterim. Yani beni inşallah seversiniz. Bugün sizle bir tane klasman maçı yapacağız. İlk önce kadromu tanıtayım, sonra da maça geçelim. Evet arkadaşlar, ben uzun topla kontra Capello Hoca ile oynuyorum. 4-1-2-3 oynuyorum. Kadrom bu şekilde. Yedeklerimi göstereyim. Bu arada oynadığım oyuncular kendi zevkime uyduğu için oynuyorum. Yoksa yedeklerimde güzel oyuncular var tabii ki de. Ama oynayış, yani oyun içi şeylerini beğenmiyorum. Nasıl söylesem, oyun tarzlarını beğenmiyorum. Adrian'ı ağır bir topçu olduğu için oynatmıyorum mesela. Ondan sonra Baggio yaratıcı oyun kurucu olduğu için oynatmıyorum. Cafu sağ bek olarak oynayabilir ama tam orta saha. Yani bu aslında orta saha olması lazım. Oyun tarzı orta sahasına göre yani. Bunun haricinde Bergkamp'ımız var. Geriye geldiği için oynatmıyorum. Ben geriye gelmem. Her zaman dimdik ileriye giderim. Gideceğim de. Bunun haricinde diğer topçular hep geriye gelen saçma saçma oyun becerileri olan insanlar. Beğenmediğim, bana uymadıkları, ağır olanlar, gereksiz olanlar hep burada yani. Benim hesabım zaten çok eski bir hesap olduğu için bu çok eski ikonlar da hep burada var. Çoğu kişide bunlar yoktur zaten de. Yani elimden geldiğince ufak tefek oynayarak, kasarak kurduğum bir kadro burası. Full emek yani. Çok aşırı yüksek bir para da yatırmış değilim. Tek şu yeni gelen topçuları almak istedim. Çünkü benim için meta olan oyuncular bunlar. Bu şekilde yani. Benim beğendiğim, sevdiğim topçular şu an elimdeki olan bunlar. Bunlarla oynuyorum genelde. Ama asıl benim bana zevk veren kadrom bu. Niye diye soracak olursanız, burada oyun tarzları beni daha çok tatmin eden, daha çok oynamaktan zevk aldığım oyuncular var burada. O yüzden ben şu anda bu kadro oynuyorum. Bu kadroyla klasman kasacağım. Başka? Mesela klasman kasamadığım için ilk 1 milyona giremeyerek Aubameyang alamadım ama bu kartı bile meta denebilecek bir kart bence. Yani bu kartta bile ben çok iyi işler <laughs> yapıyorum. İsterseniz siz çok fazla bekletmeden maçımıza geçelim.
Bu arada amatörlüğümüze şey yapmayın. Yani ilk defa YouTube içeriği üretiyorum. O yüzden biraz acemilik var tabii ki de. Yani <laughs> bunu mazur görün diyelim. İlk maçımıza geçelim. Bakalım inşallah güzel bir maç olur. Güzel bir rakip gelir. Evet. Güzel bir seviyesi. Rakip 552 binde. Bir formalar böyle olsun. Takımımız nasıl? Hadi Aubameyang'la başlayayım. Nedved, Maradona alalım. Ronaldinho'yu da buraya çekelim. Ya şu anlık böyle ideal ya. Rakibe bakalım. Rakip beşli oynuyor. İlk maçımızda da yani bizi nereden bulduysa Silvestre ortada ne yapacak ben anlamadım. Neyse. İlk videomda bana kötü şeyler yaşatmaz inşallah. <laughs> 5 teması nereden çıktı? Bir de çift geri alırsa zaten komple körerdik. Çok kötü bir vaziyet alabiliriz yani.
Evet, futbol nihayetinde için şu an önemli
Bakalım nasıl olacak. Biraz öksürüyorum. Hafiften hastayım, kusura bakmayın.
beklentiler ve ses seviyesi
Evet, maçımıza başlayalım. Aubameyang.
ve başladık.
Başladık arkadaşlar.
Ronaldinho bugünün kilit ismi diyebiliriz. Sadece taktiksel anlamda değil. Bu onun 400.
Orada kötü bir top kaybı oldu ama
maçı.
Başarılarına diyecek yok.
Ferrer devam ettirdi.
İmza attığından beri varını yoğunu bu kulübe veriyor. Gerçek bir profesyonel.
Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor.
Evet.
Van Nistelrooy şimdi. Saka.
Çıkarma, aferin lan.
Bir dahakine mesafeyi daha iyi ölçmesi gerek. Maradona'da top.
Hoca faul ya artık.
Düdük çaldı.
<laughs> Adamın belini kırdı zaten.
Faul.
1.50 boyu var.
Ronaldinho topu aldı.
Ronaldinho bırakıyor.
Bindirmeye iyi yetişti.
Pele.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu.
Vuramadım onu. Kötü oldu. Biraz kendimizi toparlasak mı ne?
Soldan güzel koştu.
Sen öyle nereye gideceğini zannediyorsun anlamadım ama.
Ve pasa müdahale geldi. Aubameyang fırsat peşinde. Topu alıyor.
Hadi nasıl kaptırırsın?
Uzaklaştırmayı başardı.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Aferin.
Çok önemli bir müdahale.
Sakin oynayalım biraz.
Gerrard.
Sakin dedik ya.
Albert Ferrer. Koca bir neslin idolü.
Hemen Maradona. Karşı orta Pele çıkamadı.
Büyük şans.
Daha çok
Top havalarda.
Evet, güzel bir gol. Güzel başladı.
Sergiledi. Açıkçası ben pek şansının olmadığını düşünüyordum.
Charleston Battery öne geçiyor.
Orayı bırakmayın.
Şaşırdık mı? Hayır. Durmak bilmiyor.
Harikasın.
Bekliyorduk açıkçası.
Charleston Battery hem etkili oyunu hem de önde olmanın tadını çıkarıyor.
Aa, yapma. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Adams bırak. Silvestre.
Raul topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Gerrard. Gerrard. Hemen oldu. Baresi. Adams. Maradona.
Maradona.
Kaldır şöyle. Yanlış bir top.
Evet, ölçüp biçip oynadı.
Gider mi? Kaleci geldi.
Pasını ayarlayamadı.
Olsundu.
Top kalecide.
Gerrard indiremedi.
Ayak koydu.
Baresi'miz var.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Silvestre. Ronaldinho.
Maçta 1-0'lık skor var.
Gerrard.
Pasını verdi.
Biraz şöyle Pele'ye geçmedi.
Guardiola.
Hemen 5 defans oynuyoruz. Tabii ki de zorlanıyoruz maalesef.
Eşref Hakimi aldı topu. Güzel müdahale.
Güzel bir kademe yaptık. Ama topu oyunu atmasaydı çok iyi olurdu.
Zamanlaması çok iyi. Güzel karşıladı.
Neyse. Tamam.
Dönüşünü çok güzel önlediler.
Tamam.
Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Tamam. Koş. Bas.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Ama yapma.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Al topu. Yapma. Lu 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 lu.
Hakimi. Orta gönderdi.
There will be 1 minute added time.
Lan.
Ve şut!
Lan şaka gibi senaryo. Ne alaka oğlum ya?
Van Nistelrooy çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Nasıl lan ondan çıktı? Rakibin pingi kaç acaba ya? Topa yarım saat vuramam lan.
Ve ilk devre tamamlandı.
Onu 10 kere ben gol atmıştım.
İki tarafta çok içinde gerekiyor olabilir.
Yani anlam veremedim. Neyse. Devam edelim.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattı oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez.
Bozuntuya vermeyelim. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla sizlerle beraberiz.
Gerçekten haklarını vermek lazım.
Charleston Battery attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı.
Dakika bir 60-70 gibi bir oyuncu değişikliği yapacağım.
Yeniden bir aradayız.
Mecburen.
Charleston Battery güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip.
Maradona, bir efsanesin sen. Bir asist bir golle Maradona çok iyi ilerliyor.
Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Ama bence şimdiden oyuncu değişikliği yapalım.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
Aubameyang'dan hiçbir haz alamadım şu an.
Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Benim favorimi alalım. Beckham'dan da bir hareket göremedik. Bir bombacı mı çeksek diyorum.
Ama Maradona'yı çıkarıp şöyle yapsak bence daha iyi olur. Bu şekilde devam etsek zaten maçı koparırız. Bizi kim alabilir ki bu? Alacak bizi. Evet.
Takımın ilk değişikliği. Charleston Battery cevapsız kalan 2 gol attı.
Değişikliğimizi yaptık.
2-0.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Del Piero. Ha?
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Şuraya. Yanlış bir hata ama neyse toparladık.
Mükemmel oynadı. Top açıkta kalıyor.
Vur lan.
Andres Iniesta.
Aslında yapmak istedim orada Iniesta'ya dönmekteydi yani.
Andres Iniesta kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Hiç oralıklı olmadı kale. Kalemiz de
Karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
durumu iyi değil galiba. Vur Forlan.
Topu uzaklaştırmak için orada.
Silvestre indir. İndiremiyorsunuz. Sorun yok.
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Aşağıya almamız lazım. Gerard kes orayı.
Evet, top hareketlendi.
Yukarı gidelim.
Bitirebilecek mi?
Kötü oldu bu. Bu hiç iyi olmadı.
Ve top ağlarda.
Yani bu
Çok güzel. Enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
kötü bir durum söz konusu oldu burada. Neyse. Bozuntuya vermeden devam etmemiz lazım.
Tereyağından kıl çeker gibi üstün bir performans.
Oo, hoca burada sıkıntı yarattılar yani. Ona niye bir şey söylemedim?
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Adamın canına kastetti orada ya.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golü getirebilir.
Neyse. Devam edelim.
Ronaldinho pası kovalıyor.
Ronaldinho.
Ronaldinho ezeli rakibiyle karşı karşıya.
Vur bakalım Ronaldo.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Iniesta'dan güzel bir kademe geldi.
Del Piero!
Del Piero. Cılız bir şut oldu diyebiliriz yani.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
<clears throat> İndir Tony Adams. İndiremedin. Orkun'un top. Albert Ferrer.
Saka güzel bir fırsata sahip.
Paris'i indir.
Ustaca müdahale.
Adams.
Çok etkileyici.
Yukarıya göm. Pele indir.
Evet, çok böyle işte.
Kaldır.
Geçilmez.
Devam et.
Muazzam bir görüntü ortaya koyuyorlar. Kaleciyle teke tek.
Lan! Lan Forlan pazara gittim pazara.
Pişman olabilecekleri bir takım ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Forlan oradan sen ne yaptın kardeşim ya? Ya o topu öyle kaybetmek işi nereden çıktı? Çok yanlış bir pas, neyse düzelttik.
Andres Iniesta.
Kaleden şuraya. Buradan buraya.
Albert Ferrer.
Yes.
Çakır ikinci korner bu.
Alt pas diyelim. Şuradan indirelim. Gol olsun.
Kaleci araya giriyor. Ronaldinho topu aldı.
Gaucho.
Gücünü gösterdi.
Evet. İşte biz bunu bekliyorduk zaten.
İşte sahnede.
Böyle bir
Mükemmelliğin vücut bulmuş hali. Alan yok mu?
çıkış bekliyorduk.
Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Güzel oldu.
Ronaldinho Kuvvetini gösterdi.
Adamsın
Rakibini topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı.
Hemen hazırlıyorum.
Kontrolü asla kaybetmedi.
Del Piero.
Substitutions taking place.
Charles Bateri farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Kararlılıkla
Hadi oğlum. Adının hakkını ver diyecektim. Kendine yakışır bir goldü ama atamadı.
güzel müdahaleydi ama değil mi?
Olsundu.
Çok iyi oynadı.
Olsun.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Şunu yapalım.
6 added minutes has been indicated.
Ve top havada.
Yapamadık.
Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Tam koşu yoluna attı.
Evet.
Raul.
Belliydi orası.
Gol!
Acayip bir kademe hatasına girdik.
Yürüyen gol! Raul! Uzatma dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar.
Önde olmasak büyük sorunlar yaratabilirdi bize.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge.
Yani Del Piero sen de artık yani suyunu koydun kardeşim ha.
İnanılmaz bir isabetlilik.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Şu maçta öndeyiz. Şu hareketleri yapma dön oğlum. Hadi bitir hoca. Bak dalgana kardeşim. 5 defans dön köyün oyunu.
Hakem saatini hissetti ve düdüğünü çaldı.
Yapacak bir şey yok. Ben puanıma bakarım.
Charleston Battery öyle ya da böyle galibiyete ulaştı.
İstersen 1-0 yeneyim. Bizim olsun.
Oldukça zorlu bir mücadele oldu.
Gerisi önemli değil diyoruz. Kaç derece olduğumu da bilmiyorum şu anda. 1739'muş. İdeal. Kanalımın ilk videosu bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takipte kalın. Sizleri seviyorum. Abone olun. Like'ları yapıştırın. Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geleceğiz. Geldik mi hedeflerimize ulaşmadan geri dönmeyeceğiz. Gününüz güzel geçsin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben Murat. Görüşürüz. Bay bay.